Herkese merhaba, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda Valorant'ın yeni oyun motoru Unreal Engine beş güncellemesi hakkında konuşacağız. Güncellememiz Avrupa sunucularına on bir nokta sıfır iki güncellemesiyle birlikte otuz bir Temmuz'da gelecek ve yaklaşık otuz gigabaytlık bir güncelleme olacak. Şu ana kadarki Valorant'ın en büyük güncellemelerinden biri olacak oyun motoru değiştiği için. Fakat bu Unreal Engine beş güncellemesini yaptıktan sonra Unreal Engine dörde kıyasla Valorant'ın diskte kapladığı alan yarıya düşecek. Valorant resmi sosyal medya hesaplarından da konuyla alakalı bir paylaşım yaptı. Bu yeni oyun motoru güncellemesi sonrası oyunun hissiyatı, görünüşü vesaire genel anlamda oyun tamamen aynı hissettirecek size. Yani görünürde herhangi bir farklılık hissetmeyeceksiniz. Evet, optimizasyon çalıştırmaları, iyileştirmeleri oldu. Oyun bazı durumlarda daha hızlı çalışacak, yani daha yüksek F P S alabilirsiniz. Ama bu böyle devasa, hayatınızı değiştirecek boyutta önemli bir değişiklik olmayacak. Evet, kendi paylaştıkları video içerisindeki F P S değişimi biraz fazla gözüküyor olabilir. Ama burada hali hazırda bin F P S alabilen bir bilgisayardan bahsediyoruz. Yani siz elli, altmış, yüz F P S alıyorsanız bu kadar büyük farklar görmeyeceksiniz tabii ki de. Yani genel hatlarıyla ilk etapta gelecek olan Unreal Engine beş güncellemesiyle birlikte oyunda herhangi bir farklılık hissetmeyeceksiniz. Geliştiricinin videonun sonunda da söylediği gibi kendilerinin oyunu geliştirdiği araçlar değişiyor. Yani bir noktada onların işleri daha da kolaylaşacak. Bu sayede bizlere daha fazla, daha farklı içerikler sunabilecekler. Yani umarım sunarlar. Yani ben bundan dolayı zaten yeni oyun modu, motoruyla alakalı umutluyum. Yani direkt geldiği anda yapacaklarından değil, ileride yapabileceklerinden dolayı. Yani genel hatlarıyla durum bu şekilde. Dediğim gibi güncelleme otuz bir Temmuz'da geliyor. Boyutu gerçekten çok büyük olacak. Ve geldiği zaman öncesine kıyasla pek bir şey de hissetmeyeceksiniz. Bu videoluk bu kadar. Neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?